Kasım ayı geldi, gökyüzü hareketli, enerjiler yoğun ve bazı burçlar için dikkatli olma zamanı. Satürn, Jüpiter ve Merkür'ün hareketleri, ilişkiler, iş ve sağlık alanlarında küçük ama önemli uyarılar veriyor. Bu ay, bazı kararları tekrar gözden geçirmek, ani tepkilerden kaçınmak ve planlı hareket etmek önemli. Peki, hangi burçlar Kasım ayında özellikle dikkat etmeli? Hazırsan, yıldızların sana fısıldadıklarını keşfedelim. KozmikSohbet YouTube kanalına hoş geldiniz. Kasım, özellikle dikkat ve denge ayı olacak. Merkür Retrosu olmasa da iletişim kazaları, yanlış anlaşılmalar ve küçük aksilikler artabilir. Finansal konular, iş anlaşmaları ve yeni başlangıçlar temkinle ilerlemeyi gerektiriyor. Venüs'ün ve Mars'ın konumları ilişkilerde hassasiyeti artırıyor. Yani bu ay ani çıkışlar yerine planlı ve bilinçli hareket etmek, yıldızların uyarısını dinlemek çok önemli. Koç burcu, Kasım ayında sabırsızlık seni zorlayabilir. Özellikle iş ve kariyer alanında ani kararlar büyük riskler yaratabilir. Maddi konularda ekstra dikkatli ol, harcamalarını planla. İlişkilerde ise öfke patlamaları yerine sakin iletişim kurmalısın. Gökyüzü diyor ki, düşünmeden adım atarsan kayıp yaşarsın. Boğa, bu ay finansal konular öne çıkıyor. Yatırımlarını ve banka işlemlerini iki kez kontrol etmelisin. Sağlık konusunda hafif stres veya yorgunluk sinyalleri olabilir, dinlenmeye önem ver. Aşk hayatında ise kıskançlık ve yanlış anlaşılmalara karşı dikkat et. Kısaca, Boğa, temkinli ve planlı olman gereken bir aydasın. İkizler, Kasım iletişim kazalarına açık bir ay. Sözlerini seç, yazışmalarında ve sosyal medya paylaşımlarında dikkatli ol. Yeni başlangıçlardan önce iki kez düşün. Aşk hayatında ise yanlış anlaşılmalar kısa süreli sorunlara yol açabilir. Gökyüzü sana uyarıyor. İletişimde acele etme, sakin ol. Yengeç, Kasım ayında duygusal dalgalanmalar olabilir. Özellikle aile ve ev yaşamında küçük çatışmalar çıkabilir. Maddi konularda beklenmedik harcamalara dikkat et. Aşk hayatında ise hassasiyet artıyor, yanlış anlaşılmalara açıklık getir. Gökyüzü diyor ki, duygularını yönet, kalbini ve mantığını dengele. Aslan, bu ay sahne senin ama dikkat gerektiriyor. İş ve kariyer alanında hırsını kontrol etmezsen çatışmalar oluşabilir. Finansal konularda ani harcamalardan kaçın. Aşk hayatında ise gurur çatışmaları risk yaratıyor. Gökyüzü mesajı, parla ama dikkatli ol, kibir kazandırmaz. Başak, Kasım, planlama ayı. İş ve sağlık konularında organize olmalısın, aksi halde stres artabilir. Yeni projelere başlarken detayları kaçırma. Aşk hayatında ise eleştiri ve küçük tartışmalara dikkat et. Gökyüzü uyarıyor, detaycı ol ama esnekliği unutma. Terazi, Kasım ayında ilişkilerde hassasiyet artıyor. Partnerle iletişim kazalarına dikkat et. Maddi konularda planlı hareket et, ani harcamalardan kaçın. Sosyal çevrende yanlış anlaşılmalar olabilir. Gökyüzü diyor ki, dengeyi koru, acele karar verme. Akrep, Kasım, içsel dönüşüm ayı. Duygusal yoğunluk artıyor, ani kararlar ilişkilerde sorun yaratabilir. Maddi konularda gizli riskler olabilir, sözleşmeleri dikkatle incele. Sağlık açısından ise stresten uzak dur. Gökyüzü mesajı, duygularını yönet, acele etme. Yay, bu ay seyahat, eğitim veya yeni planlar dikkat gerektiriyor. Ani kararlar hem maddi hem sosyal olarak risk yaratabilir. Aşk hayatında ise yanlış anlaşılmalar kısa süreli sorunlar oluşturabilir. Gökyüzü uyarıyor, macera iyidir ama temkinli ol. Oğlak, Kasım, iş ve kariyer odaklı bir ay. Ama stres ve baskıya dikkat et, sabırsızlık sorun yaratabilir. Maddi konularda planlı hareket et, yatırım ve harcamalarda acele etme. Aşk hayatında ise kontrolcü tavırlar çatışma yaratabilir. Gökyüzü diyor ki, planlı ol, sabırlı ol, dikkatli ol. Kova, Kasım ayında sosyal ilişkilerde yanlış anlaşılmalara dikkat et. Yeni tanışmalarda acele karar verme. Finansal konularda ise riskli yatırımlardan kaçın. Aşk hayatında ani kararlar sorun yaratabilir. Gökyüzü mesajı, sosyal enerjini dengede tut, acele etme. Balık, Kasım, duygusal olarak hassas bir ay. İlişkilerde ve aile içinde yanlış anlaşılmalar olabilir. Finansal konularda savurganlığa dikkat et. Sağlığını göz ardı etme, stres yönetimi önem kazanıyor. Gökyüzü diyor ki, duygularını yönet, sakin kal ve planlı hareket et. Kasım, tüm burçlar için dikkat ve farkındalık ayı. Ani kararlar yerine planlı hareket etmek, düşünmeden adım atmamak ve iletişimi güçlendirmek çok önemli. Unutma, yıldızlar rehberdir ama kararı veren her zaman sensin. Kasım ayında dikkatli ol, sabırlı ol ve enerjini doğru yönlendir. Eğer bu kozmik yolculuk hoşuna gittiyse kanalımıza destek olmayı unutma. Hemen Kozmik Sohbet ailesine katılmak için abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda burcunu paylaş. Senin enerjinle bu kozmik sohbet daha da büyüyor ve anlam kazanıyor. Bu videoda paylaşılan bilgiler tamamen astrolojik yorum ve eğlence amaçlıdır. Alacağınız kararlar veya yaşayacağınız deneyimlerden Kozmik Sohbet kanalı sorumlu değildir. Lütfen kendi bilinçli kararlarınızı vererek hareket edin.